Ya çalıştın ya.
Paketli yemek servis yapıyorlar.
O zaman ne diyor? Motora diyen de bizi köyde gelsin ya.
Dün, dün yine o kepçeyi bekliyorlar.
Ne zaman?
Ben bayrağı dikecekler bunu yapacaklar.
Ya bırak camlar gelsin.
Tamam siz döşen ya.
Hayır ben de camdan yakında badanası yapar.
Olacağız. Evet. Büyüklerin eee, gururuna dokunmasın yine bizim sözlerimiz.
İyi oldu mezarlığın duvarları da çıkan.
Adam yakaladığını böyle fotoğraf çekmek.
Dedik. Tavuklar imlerken seni çekelim dedik. Tavuklar yok dedi.
Havası nasıl peki buranın?
Havası iyi. Köy havası çok iyi valla.
O da iyi gelmiş olabilir mi?
Evet tabii.
Seyredeceğim biraz da siz kendinizi seyredin. Eee falan yerde koca karı var.
Ya şu Ramazan'a bir telefon et ya yoksa ben edemem ya bu, bu şeyi.
Bakma bakma geçti o da. Ne geçti ya? Cuma şey öğlenleri.
Şu anda İshaklar Köyü'ndeyiz.
Harmancı'ya bağlı.
Har- Harmancı'ya bağlı.
Efendim köyünüz komple karantina altına alınmış. Neden dolayı karantina altına alındı?
Bu ko- Koronadan dolayı karantinaya aldı. İlk zaman işte buraya kontrole geldiler. Muhtarımız da burada beni çağırdı.
Evet.
Test yaptılar.
Evet.
Bu akşam bizi muhtarla beraber aldılar götürdüler Bursa'ya.
Yani dört tanesi ağır durumdaydı benden beraber.
Evet.
İşlerinde ben de vardım. Yani diyelim ki daha yeni yeni kendime gelmeye başladım. Beni çok fena yaptı.
Kaç yaşındasınız efendim siz?
Şu anda 74 yaşındayım.
74 yaşındasınız.
Evet, göstermiyordur ama.
Yani normalde 65 60 yaş üstü koronada riskli diyorlar ama burasının herhalde doğal havasından mıdır yoksa beslendiğiniz gıdalardan mıdır?
Doğrudur, doğrudur. <laughs> Göster. Evet. Ya mu-
Köyde hiç kişi kimse ölmemiş herhalde koronadan.
yo yo öyle bir ölen yok. Şimdi muhtar ge- genç genç ya. Ben de onu ba- halinde genç dur, duruyorum yani Allah'a şükür yani.
Nedir bu gençliğinizin sırrı nedir?
Yani gençliğimizin ne diyeyim fazla yıpramakta da havası güzel.
Doğal
Şu doğası güzel, şu çam havası var.
beslenme. Aldığınız gıdalar nasıl?
O, o, o oksijen havası.
Kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Bu, bu çok önemli.
Evet.
Anladın mı? Şehirlere bakınca bu- buranın havası daha önemli. Bunun çok avantajları var.
Peki.
Aldığımız gıdaları kendimiz yetiştirdiğimiz, yaptığımız gıdalardan e, diğer organ, tam organik bambaşka oluyor diğer şey.
Organik gıdalardan mı? Nasıl? Hafif mi atlattınız, ağır mı atlattınız?
Ya beni biraz salladı.
Sağ- Ama yatalak olmadınız herhalde değil mi?
Yattım hastanede makineye bağlamadım.
Makineye falan bağlandınız mı?
Bağlamadım ama.
Ama bu yaşta böyle atlattınız.
Evet 10 gün beni fazla yaptı. 10 tane sabah hap, 10 tane akşam hap olunca Allah'ım şimdi sağlığım iyi.
Şu an nasılsınız? İyi misiniz? Kimse ölmedi değil mi koronadan? Yaşlı genç.
Yo, olan ölmedi.
Evet.
Ölme. Şu anda bir şey öyle bir durumumuz yok. Ya diğerleri de hafif atlattı. Muhtarımız da hafif atlattı. Benim şey ettiğim gibi. O da hafif atlattı. Allah'ıma şükür bir şikayetimiz yok.
Evet efendim. Tanıtın kendinizi.
Ee, efendim öncelikle hoş geldiniz. Ben Bursa Harmancık ilçesi İshaklar Mahalle Muhtarı Emre Oruç.
Hı hı.
Köyümüzde korona vardı. Köyümüz koronadan süre dolayı vatandaşlarımızın yarısından çoğu koronaya yakalandığı için uzun süre karantina altında kaldı.
Hı hı.
Koronaya ya- e, yakalanan vatandaşlarımızın da yarısı 65 yaş ve üzeriydi.
Hı hı.
Ama çok şükür 65 yaş ve üzeri hastalarımızın olmasına rağmen ve de hastanede dahi yatmış hastalarımız olmasına rağmen biz burada hiçbir şekilde e, koronadan ölüm vermedik.
Hı hı.
Bunu da korona koronadan ölüm vermemizin sebebi, sebebini de doğal yaşama, doğal beslenmeye, doğal hayatımıza bağlıyoruz.
Burada oksijen oranı yüksek herhalde.
Evet, burada oksijen oranı sizin de bildiğiniz gibi çok çok yüksek. Çünkü doğal yaşam, kendi yoğurdumuzu, kendi domatesimizi, kendi biberimizi üretiyoruz, kendimiz yiyoruz.
Yazdan kışlıklarınızı hazırlıyorsunuz.
Çam havası var. Tabii ki kışlıklarımızı hazırlıyoruz.
Hı hı.
Kendi daha yaptığımız doğal ürünleri daha çok tükettiğimiz için, yaşlılarımızın da bünyesi daha da güçlü olduğu için koronavirüsü ölüm vermeden yendik.
Hı hı. Hı hı.
Şu an çok şükür mahallemizde bir tane daha virüslü vatandaşımız kalmadı.
Şu an korona bitti mi mahallede?
Çok şükür şu an mahallemizde korona bitti.
Hı hı.
Ee, yasaklar kalktı.
Evet. Siz de yakalandınız mı koronaya?
Karantinamız bitti. Evet atlatanların içinde ben de vardım.
Hı hı.
Ben yaşım daha genç olduğu için çok şükür biraz daha hafif atlattım. Her ne kadar çok yaşlı amcalarımız vardı. Ağır geçirmelerine rağmen ölüm kaybı vermedik.
Evet atlattım.
Nasıl oldu?
Ondan sonra her yanım ağrıdı.
Hı hı.
Hiç vaktim kalmadı. Yiyecek yemedim.
15 gün yiyecek yemedim hemen hemen. Çoğu da az yakalandı. Onlar hafif geçirdiler.
Hafif geçirdiler.
Hafif.
Burada hiç ölen oldu mu koronadan?
Hayır.
Olmadı değil mi?
Hayır olmadı.
E siz risk grubundasınız ama size de bir şey olmadı.
Çok şükür.
Siz doğal mı besleniyorsunuz burada?
Evet.
Neler yiyorsunuz günde?
Peynir, yağ, zeytin, yumurta.
Onlar, onları kendiniz mi üretiyorsunuz hepsini?
Ne olur? He.